Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Pain Avatar oynayacağız, ölüm oyunu. Yani bir video çekeyim dedim.
Mavi takım skorda öne geçti.
Az önce alıyorduk da neyse. Lan ya çık Allah için çık buradan ya mal. Ya ben senin
Büyük kral, kral benim.
öyle oturursun bomba geri zekalı.
Mavi takım önde, kazanıyor. Tam kafadan. Savaş. Kral, kral benim.
23 can kalmış zaten de ne yapabilirim ki ben?
Mavi takım önde, kazanıyor.
23 canla. Bir sniper mı atsam diye düşünüyorum da ama bu adamlar bizi parçalarla.
Büyük kurt. Kırmızı takım skorda öne geçti. Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu.
Adam böyle patlatırım kardeşim.
Tam kafadan. Süper kurt.
Çık kardeş. Çık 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 çık.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kan kurdu. Kral öldü.
Bir de kral terbiyesiz ya.
Yaşasın yeni kral benim.
Bir de kral. Ya ETSR gele. Vay be, eskilerin en iyi silahlarından biriydi. Bir zamanlar tabi de. Evet çık kafayı bakayım. Çık güzel kardeşim. Çık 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 çık.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Çık, atacağım sana. Söz.
Büyük kurt.
Az önce ölmedi ben. Neyse kardeş, krallık kaptı adam. Ne yapıyoruz o yüzden? Bir buraya. Bir buraya ve buradan kaçıyorum.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Sen neden ölmüyorsun güzel kardeşim? Vay be Viper. Ama vay anasını sattım Sincar. Ne yaptın sen Sincar? Kardeşim.
Büyük kurt. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Woohoo!
Sinsi atak. İkili combo. Savaş kurdu. Üçlü combo. Süper kurt. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Karşılaşma tam kafadan.
Yani 3 tane attım. Öl artık yani.
Kan kurdu.
Lan. Keşke 100 puan yapsaydım ben güzel kardeşim. Sincar çıktı mı sen? Ne oldu lan öyle? Yok içinde.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Hadi çıkın kardeşim. Çık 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 çık, kafana atayım bir tane.
Kırmızı takım önde. Canavar kazanıyor. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
<laughs> Adamlar bırakmıyor ki, bak bak. Haydi. Eli böyle bitirdik la, helal olsun bize.
Görev tamam. Kazandı. Tam kafadan.
Az.
Ölüm.
Evet arkadaşlar. Bir elim oyunu attık. Bilmiyorum bir elde oynasam mı diye düşünüyorum da. Bakalım başlatacak mı? Başlatırsa bir elde oynayacağım. Ama karşıya geçen yok işte. Yapma be. Evet arkadaşlar bu kadar. Demek ki adam başlatmıyor. Güzel bir elde sarıyordu da. Neyse yapacak bir şey yok kardeşim.
Başlat. Başlatar mısın kardeş? Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bizi pert edecekler. O karakteri kullanacaklar. Hadi bakalım. Bismillah.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Mavi takım ilk kaybını verdi. Büyük kurt. İlk kan.
E bak ben biliyorum yani oğlum. Ben de alabilirdim ama ben de alamazdım. Alabilirdim. Niye almıyorum ben? Senin ben avradını.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Mavi takım önde. Büyük kazanıyor.
Çakal.
Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu. Kral öldü. Yaşasın yeni sinsi atak. Süper kurt.
Neyse ben sana atayım ki sen onunla uğraş diye.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam ikili.
Of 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 of, o neydi lan öyle?
Savaş kurdu.
O neydi öyle zoomsuz attım sana ben.
Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Basamadım da.
Tam kafadan. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni.
Seni de böyle alırım be güzel kardeş.
İkili.
Sen ne yaptığını sanıyorsun be? Tamam da.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Uhu! Adama bak lan, oturdu oturdu resmen.
Süper. Kral öldü.
Adamı ben amına böyle koyarım lan.
Yaşasın yeni. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Savaş kurdu. Mavi takım önde. Kazanıyor. Karşılaşma başlıyor. Sinsi atak. Büyük. Tam kafadan.
Yani bu adamı bir tek ben mi öldürmem lazım yani?
Büyük kurt. Kral öldü. Görev tamamlanamadı. Yaşasın yeni.
Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.